Herkese selam. Herkese selam. Bugün, ay böyle karanlık oldu. Bugün uzun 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 bir aradan sonra aslında başka bir video düşünürken, daha doğrusu bir açıklama yapmam gerektiğini düşünürken ani verdiğim bir karar ile size bir video çekmeye karar verdim. Çünkü çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Ben YouTube'da full aradım. Hani nasıl çıkartabilirim ya da nasıl desem hani en azından camımı çizmeden ben bundan nasıl kurtulabilirim diye çok aradım ama işte jilet dediler, onu denedim, olmadı. Daha doğrusu çıkartmadı. Başka şeyler yazmışlar, bilmem ne işte çıkartıcısı falan diye. Onları nereden bulacağımı bilmiyorum ki hani bir an önce temizliğe başlamam gerekiyor. O yüzden ben başka bir şey buldum. Bilmiyorum, belki yapanlar vardır aranızda ama yapmayanlar varsa, yoksa da yapmayanların olduğunu da düşünüyorum. Eğer inşaat pisliği olan bir eve taşınacaksanız bu önerim kesinlikle muhteşem. Ben çok şaşırdım hani bu kadar etki göstereceğine. Tipimin kusuruna hiç bakmayın. Temizlikten yani daha çıkamadım. Çıkmaya çalışıyorum. Ama olmuyor, bitmiyor. Bu inşaat temizliği ne kadar berbat bir şeymiş. Ve sizinle konuşmayı da çok özlemişim. O tarafa gitmiyorum, bu taraftayım. Sizinle konuşmayı da çok özlemişim. Ama bir yandan temizlik yapmam gerekiyor. Ben en iyisi videoyu kısa tutayım ve hemen size nasıl yaptığımı göstereyim. İşin sırrı tam olarak bunda bitiyor. Ben sabah başladım böyle camlardaki o etiketleri çıkartmaya. Jiletle denedim başta, olmadı. Jilet normalde çıkartıyor dediler. Ama benimkini çıkartmadı. Hiçbir etkisi olmadı. Yani daha doğrusu etikete değmiyordu bile. Ondan sonra ben de işte dedim nasıl yapabilirim, neyle yapabilirim. Yağ kir çözücü demişler ama evde yoktu. Sonra bir baktım işte Asperox varmış. Dedim bir deneyeyim, neden olmasın. Etiketin üzerine sıktım. Sonra şöyle bir bezle ovaladım. Ay çok güzel <laughs> oldu. Yani camımı asla çizmedi. Zaten bezle yaptığım için çizme gibi bir ihtimal de yoktu. Şöyle tutayım, kolum yoruldu. Çizme gibi bir ihtimal de yoktu dediğim gibi. Ama birazcık fazla olmanız gerekiyor. Ama o kadardan da bir şey olacağını da düşünmüyorum. Sadece fazla birazcık ovalayınca çıkıyor. Hatta son iki yaptığımda o kadar da zorlanmadım diyebilirim. Yine de dediğim gibi fazla ovalamanız gerekiyor. Şimdi gösteriyorum hemen uygulamasını. Burada biraz karanlık. Şurada iki tane etiket var, görüyorsunuzdur. O da karanlık, elektrik yok. O yüzden karanlık, daha doğrusu hani ışığı açamıyorum. Ama şu iki etiketi çıkartacağım şimdi. Asperox'u sıktım ben.
Şimdi şöyle ovalıyorum. Birazcık görüntü kalitesi kötü olacak. Kusura bakmayın. Dur, tek elle olmuyor. Bakın burası etiketin olduğu kısım. Ben size tabii tam böyle gösteremedim çünkü hani sandalyenin üzerindeyim. Düşeceğim diye ama şu kısım hani hiçbir şekilde leke kalmadı. Bakmayın şuradakiler, onlar kir. Hiçbir şekilde leke kalmadı. Üstelik çizmedi de. Yani göstereceğim bu kadar ama çok etkili. Yani ben kara kara düşünüyordum. Allah'ım nasıl çıkartacağım ben bu etiketleri? Camı çizmeden nasıl yapacağım, nasıl olacak diye. Zaten inşaat temizliğinin üzerine, yani hakkından gelmek çok zormuş. Gelebilene helal olsun. Aşağıda da komşuda herhalde çalışma var. Bilmiyorum. Ses gelip duruyor. Çok zormuş. Ama yani hakkından geleceğim, inanıyorum. Kendimde o gücü görüyorum. Bayağıdır konuşamıyoruz. Daha doğrusu ben bayağıdır buralarda yokum. Bunun da farkındayım. Bunun da konuşmasını yapacağız inşallah. Birazcık daha bir beklemede kalacağız ama bunun için. Ben yine hani her hafta sözü vermeyeceğim size. Bu sefer verdiğim sözlerde duramıyorum. Bunun hani farkındayım. O yüzden yani şu anlık her hafta olmasa bile ara ara ben size video atacağım. Göreceksiniz evin halini, taşınma halini belki. Bilmiyorum şu anlık nasıl olur. Ama çoğu şeyden sizi haberdar etmeye çalışacağım. Geldim. <laughs> Elektriğimiz gelmiş de onu fark ettim. Gözlerimi açamıyorum bu arada. Işık yok, yani güneş yok ama şuradan bir güneş geliyor ve gözümü aşırı derecede alıyor. Sesim çok kötü çünkü hastaydım. Bir haftadır neredeyse hani geçen pazartesi, pazar akşamı hastalandım. Hala sesimde kısılma var. Arada bir de öksürüyorum, o kadar. İnşallah daha daha fazla görüşeceğiz. Öyle umut ediyorum. Görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.